Yes. Yine mi sen? Rica ederim git başımdan.
Ya bir şey istemeyeceğim, bir şey soracağım.
Ya şimdi gelmiş buraya yine bana sataşacak. Ne var, ne diyeceksin?
Hı. Acaba sen Beşiktaş oynuyorsun galiba. Acaba diyorum ki seninle birlikte Beşiktaş oynasak nasıl olur?
Yok ya, ben senden Uludağ limonata güzel diyorum, içmiyorsun. Şimdi yürü git kendi işini kendin yap.
Ne zaman dedim ya? Alt tarafı tadını sevmiyordun. Ne olacak ki? Bir oynamam izin versen.
Hayır lan, hayır. Hayır, sen kimsin? Zaten beğenmiyorsun limonatamı. İçmezsen içme. O
Bana bak, artık son kez uyarıyorum. Artık lütfen ezilme. Eğer böyle yapmaya devam edersen senin o keskin pençelerinle birlikte senin suratına bir tane yumruk atarım ve senin suratına yapıştırırım. Anladın mı?
Tamam tamam, sakin ol, tamam. Ay çok korktum, kulaklarım kopacaktı. Ay ödüm koptu. Ay ödüm koptu.
He, böyle adam olacaksın. Neyse, ilk önce kim başlayacak?
Önce sen başla.
Pekala, hazırsan başlıyorum. Bir saniye. Videoyu beğendiniz mi? Bakın, o videoya hemen beğeni tuşuna baksın. Yoksa pençelerin ne kadar keskin olduğunu görürsünüz. Aa, bir tane kaptım. Allah, bir tane taş döktüm. Onu hemen alıyorum.
Bedo kankalar, benim kazanmamı istiyorsanız videoyu beğenin. Bu da bir şey mi? Sen bir de beni izle. Allah.
Hı? Aa. Lan bu ne biçim bu oyun böyle? Böyle oyun mu olur arkadaş? Bana bak, bir kez daha suratıma atmaya çalışırsan bu taşı sana yediririm. Başlıyorum. Yeter be yeter. Suratımı yara içinde bıraktın. Ben gidiyorum.
Anca gidersin, oynayamazsın demiştim. Video bu kadar. Görüşürüz, kendinize.